Arkadaşlar, geçen hafta bir Mac videosu çekmiştim. Hani burada şey olmuştu, işte Mac ile ilgili ne düşünüyorsunuz, Mac kullanıyor musunuz diye bir soru gelmişti. Ben de güzelce düşüncelerimi paylaştım. Hatta bakın o videoyu da göstereyim. Ha, geçen hafta değil, daha önceki bir canlı yayındaki cevabımı geçen hafta yayına almış oldum. Bu arada bu soru da zaten ara sıra geliyor arkadaşlar. Mesela şimdi şöyle göstereyim size. Mesela bakın şeyde bile Numerik Çizer Mac diye arattığım zaman tasarımcılar için Mac mi P C mi alınmalı, Apple ve ürünlerine dair düşünce ve yaklaşımım diye iki tane video çıkıyor. Daha fazlası da belki vardır farklı kelimelerle ararsak. Şimdi bunun da altını bir arkadaşımız yorum olarak hani Mac ile ilgili ben kullanıyor muyum, düşüncelerim nelerdir sor-, videosunun altına gelen bir yorum bu. Ahmet Bey uzunca anlatmış. İşte Monster marka bir bilgisayar aldığını, o Monster bilgisayarda işte pilinden dolayı zamanla çok sıkıntı yaşadığını vesaire anlatmış. Ve demiş ki ben paramı biriktirdim, Mac alacağım arkadaş demiş. Ben bu pil çilesiyle, işte fişini takmadığımda bilgisayarın performansının düşmesi çilesiyle, e, uğraşmak istemiyorum demiş. Sizden mümkünse isteğim gerçekçi bir şekilde düşünceme ve bakış açıma bir yorum yapar mısınız diye sormuş. Düşüncenizi merak ediyorum diye sormuş. Bakın arkadaşlar, <laughs> bunun altını çiziyorum. Burası benim YouTube kanalım. Benim düşüncelerimi merak eden insanlar bana soru sordukları için ben de ata tuta konuşuyorum. Bunun bir altını çizelim. Bu soruya cevap vereceğim. Ama önce halletmemiz gereken bir konu var. Geldi yine cahil diye kaydettim kendisini. Zaten yorumunu daha sonra sildi sağ olsun. Videoyu arkadaşlar bakın. Şimdi şu videoyu bir öğrencim, bir takipçim, bir insan izliyor ve diyor ki hocam böyle böyle demişsiniz ama ben de şu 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 sebeplerden dolayı Mac'e geçme kararı aldım. Bir de bu açıdan yorumlar mısınız demiş. Başka bir Denyo da geliyor ve diyor ki, burada arkadaşlar sert konuşacağım. Benim sert konuşmam da biraz sevimli sert biliyorsunuz. Denyo arkadaşımız, Denyo'nemiz gelmiş ve demiş ki videonuzun iki dakikasını izleyip devamını izlemeye gereği duymadım. Ön yargı diye adlandıracaksınız ancak şirket karalama cümleleriyle başladı ve tutar bir tarafı da yok. Öncelikle P C dendiği zaman dünyada ilk kişisel bilgisayarlardan biri olan Apple ikiyi ve özellikle dijital medya endüstrisinde resmen çığır açmış bir firmayı kötülediğinizi hatırlatmak isterim. Teknoloji kanalı değilsiniz farkındayım ancak bencelerle başlayıp dünyanın en değerli markalarından biri olan Apple'ı da P R firması yok tüccar firması diyemezsiniz. Ancak ben size şunu söyleyebilirim. Keşke Windows ve Mac karşılaştırması yapabilseniz ve bunu her açıdan artılarıyla eksileriyle bahsedebilseniz derim. Gerçi ön yargılıyım ben, evet, videonun tamamını izlemedim falan demiş. Arkadaşlar Şimdi parça parça cevap vereceğim de izlemediğiniz videoya yorum yapamazsınız, sapıtmayın. Saçmalamayın. Okumadığınız kitaba kötü diyemezsiniz. İzlemediğiniz filmi e, çıkıp da böyle film çekemezler diye atamazsınız, tutamazsınız. Yani birincisi bu. Konuşmak istiyorsanız o konuda kusura bakmayın. Yabancıların bir güzel sözü vardır. If you gonna talk the talk, you gonna walk the walk. Yani laf edeceksen arkasını dolduracaksın. Konuşasın varsa yolu da yürüyeceksin derler. Benim videomla ilgili bana beni anlatmaya kalkışacaksan bir zahmet önce videoyu izleyeceksin. Çünkü Denyonemiz, videoyu izlesen şunu göreceksin. Ben o videoda arkadaşlar bence ya Apple bana çok P R firması gibi geliyor dedim. Yani P R tarafı çok ağır basıyor. Benim hoşuma gitmiyor. Videoyu devam ettiğinizde şunları da söylüyorum. Apple tabii ki ortaya bir değer koyuyor. Tabii ki teknoloji üretiyor. iPhone'un getirdiği devrim en büyük telefonlarla ilgili normal telefonun, cep telefonunun varoluşundan sonraki en büyüktür devrimdir diyorum. Yani yapılan şeyler elbette var ama diğer P R çalışmaları, işte reklamlarda kullandıkları üslup vesaire benim gözümde Apple'ın yaptığı inovasyondan soğumama sebep olacak kadar beni irite ediyor dedim bu. Ve derim de canım ne istiyorsa derim. Yani az önce altını çizdim ya, e, bana insanlar burada ne oluyor, şu anda yaptığımız şey ne? Benim YouTube kanalıma benim fikirlerimi merak eden insanlar ben benim fikirlerimi öğrenmek için soru soruyorlar. Ben de kendi fikrimi anlatıyorum. Bu Apple'ı dünyanın en bilmem ne şirketi yapmaz. Bu benim Apple'da gözlemlediğim, kırk yaşına geldim. kırk yaşına gelene kadar ki gözlemlerimin süzülmesiyle ortaya çıkan fikrim benim bu. Ben her fikrimi anlatacağımda, şimdi işte bu Nemis'in yorumunun aptalca tarafı bu. Ben her fikrimi söyleyeceğimde, yani ya Apple'ın P R tarafı bana çok yoğun geliyor, midemi bulandırıyor dediğimde her seferinde Apple'ın tarihçesini mi anlatacağım yanında da? Her seferinde şu notlarımı düşeceğim. Apple grafik arayüzlü işletim sistemini sen mi ben önce yaptım, ben mi önce yaptım diye Microsoft'la kavga edecek kadar ilk yapan firmalardan biridir mi demem lazım her seferinde. Yani bazen laf edesiniz geliyor. Yine burada canlı yayına katılan e, masum <laughs> takipçilerimden özür diliyorum.
Arkadaşlar, haklı olmanın şehvetine düşmeyin. Yani ne olur kendiniz, kendi düşüncelerinizi savunmak hayattaki amacınız olmasın. Bir bu insan böyle bir şey söylüyorsa neden söylüyor diye merak, devamını merak edip izlemeniz lazım. Ben Apple dünyanın en boktan şirketidir de, diye başlıyorsam bile sinirlenip kapatıp çıktığınızda siz de bir şey başarmış olmuyorsunuz. Çıkabilirsiniz. Videolarımı izlemek zorunda değilsiniz. Ama videolarımı izlemiyor, izlemediyseniz de altına bence yanlışsınız yazamazsınız. Ne dediğimi bilmiyorsunuz. Ne dediğimi bilmeden haksızsınız yazıyor. Yani kusura bakmasın kendisi, bu bir geri zekalılıktır. Şimdi ben bunu niye aldım? Hani burada ben Nemis Bey'i işte e, şey, törpüleyeceğim, hırpalayacağım ve egomu mu ta- tatmin edeceğim? Benim bunu buraya almamın sebebi arkadaşlar, Nemis Bey belki e, şey yapar, belki ders alır, belki ders almaz şimdi söylediklerimden bilemem. Ama hem Nemis Bey'e bir karşılık olsun. Çünkü cahil konuşanlar cahil cahil konuşup yorumu silip gidiyorlar. Ondan sonra o da benim canımı sıkıyor. Yani madem bu lafı ettin, keşke canlı yayına katılsaydı. Kendisine zaten sonra söyledim. Bakın kendisine işte sizce bu yaptığınız makul mü diye sordum. Bana şey diyor, ben neden videonuzu izlemediğimi açıkladığımı düşünüyorum diyor. Ben de sizi ben canlı yayında örnek göstereceğim. Haberiniz olsun, isterseniz yayına katılabilirsiniz dedim. Şimdi burada arkadaşlar bir kere daha şeyin altını çiziyorum. Ve bu konuyu daha fazla uzatmayacağım. Benim e, bana katılmak zorunda değil kimse. Şimdi bakın, tartışma kültürünü biz bir, bu ülkede bir öğretim oturtamadık. Biz bu ülkede hep sen mi haklısın ben mi haklısın kavgası yapıyoruz. Apple, Google, Süleyman, Nemis, gerizekalı Nemis, e, her söylediği doğru. Yani tamamen doğru ya da tamamen yanlış olamaz. Apple firması, bu arada dünyanın en değerli firmalarından biri demiş, ticari büyüklüğü değer değil benim gözümde mesela. Kendisi bunu bir değer olarak görüyor olabilir. Apple'dan sonraki değerli firma da Amazon. Tüccar adam. Yani kusura bakmasın ama ben entelektüel değerin peşindeyim. Apple'da da entelektüel değer yok demiyorum. Ama ticari kitle, kütlesi büyük olan şey nitelikli olmuyor benim gözümde. Burak Bey, güzel düşünceleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, işte yapmanız gereken, kendini geliştirmek isteyen, kavga etmek değil, işte e, haklı olmak ya da belirli bir konuda fanatiklik yapmak olmamalı peşinde olduğunuz şey. Siz Apple'la ilgili çok güzel şeyleri biliyorsunuzdur. Hep onları görmüşsünüzdür.
O yüzden Apple'a bir hayranlığınız vardır. Sonra bir gün bir bakar, bakmışsınız Apple'ın köle tüccarı olduğunu söyleyen birisi var. Bir on yıl öncesi için biz Apple'a köle tüccarı diyebilirdik. S- e, müşterilerine en yüksek fiyatlardan ürünleri çakarken Çinli çocukları e, sömürerek mesela çalıştıran bir şirket Apple. Şimdi ben bunu vicdanıma sığdıramıyorum dediğimde ne olacak, şey mi diyeceğiz? Ee, ama Apple ilk grafik arayüzü yaptığı işte şeyler, bakın ikisi ne kadar farklı şeyler değil mi? İşte bunların arasındaki farkı anlamamız lazım arkadaşlar. Yani bunları tek tek öğrenip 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 benden bir şey öğrenin, başkasından bir şey öğrenin. Sonra Apple'ın tüm bu pislikleri ve güzellikleri var ya, ya da Google'ın, fark etmez. Bunlardan o güzellikler size daha fazla hitap ediyorsa pisliklerini göz ardı edersiniz. Pislikleri sizi daha çok irrite ediyorsa güzellikleri bence değmez abi dersiniz. Yani o sizin bileceğiniz şey zaten. E tabii <laughs> şimdi gerizekalı dedim Şamil Bey, hani <laughs> gerizekalı Emis Bey oluyor yani. Yani arkadaşlar insanlarla kavga etmeyi bir bırakın ve adım amacınız kendinizi geliştirmek olsun her zaman. Tabii ki bazı konularda bazı insanlara haddini bildirmek lazım. Yani ben şimdi şunu söylemiyorum. Çocuğun da rızası vardı diyorsam gelin beni gömün. Nereye gönderme yaptığımı anlayan anlayacaktır. Çocuğun da rızası var. Bunlar işte şöyle böyle dediğim anda beni gömebilirsin. Gelin yok edin beni. Linç edin. Çünkü orada evrensel bir ee, pislik yapıyorum. Yani tartışılacak sana göre bana göre bir tarafı yok orada. Ama bir ürünle ilgili ben bir yorum yaparım, siz bir yorum yaparsınız. Cevap verme ihtiyacı da duyabilirsiniz. Hiç problem değil. Ama nereye cevap verdiğinizi biraz düşünün arkadaşlar, ne olur. Benim YouTube kanalımda bana bir soru soruluyor. Ben benim takipçimin bana sorduğu soruya e, cevaben kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Geliyor dallamanın birisi aşağıda, sen bunu söyleyemezsin. Söylerim canım kardeşim. Canım ne istiyorsa söylerim. Evrensel hukuka, evrensel ahlaka, objektif ahlaka, kişiye göre değişmeyen, insana göre değişmeyecek olan medeni doğrulara ters düşmediğim sürece, dediğim gibi burada insan öldürmeyi övmediğim sürece çıkıp da insanı öldürebilirsiniz bence diyemem tabii ki. Ee, her canımın istediğini söylerim. Burası benim mecram. Eğer benim mecram senin hoşuna gitmiyorsa, söylediklerimi beğenmediysen İzlemezsin, yorum da yapma lütfen. Çünkü yorum yapacaksan önce izlemeni isterim ben senden. Bir konuda gürültü yapmaya başlayacaksanız sizin bir mesai harcamanız gerekiyor. Mesela arkadaşınız bugün bana sormuş X e, şey neydi o? XNURBS plugin ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Şimdi ben XNURBS pluginini kullanmadım, bilmiyorum. Bu soruya da cevap vermek istiyorsam ne yapmak zorundayım? Açtım YouTube'dan bir sürü video izledim. Artı bu e, Nemis Bey'in yorumuna cevap vermeden önce de bakın Nemis Bey e, benim videomu izlemeye zaman ayırmadan bana ne söyleyip ne söyleyemeyeceğimi anlatmakta sorun görmüyor. Ben Nemis Bey'e cevap verebilmek için kendi videomu iki kere daha izledim. Ne demişim yahu ben dedim bu kadar alınacak. O yüzden arkadaşlar bu konularda kendimizi lütfen geliştirelim. Sizin inançlarınıza kimse saygı duymak zorunda değil. Sizin sevdiğiniz firmalara kimse saygı duymak zorunda değil. Bakın bunu bir kere daha altını çize çize söylüyorum. Kimse ne inançlarınıza ne düşüncelerinize saygı duymak zorunda değil. Ama sizin o inançlarla, o beğendiğiniz şeylerle yaşama hakkınıza saygı duymak tabii ki zorundayım. Siz de aynı şekilde benim. Kendi mecramda ne söyleyip ne söyleyemeyeceğimi, kendi e, takipçilerime ne cevap verip ne cevap veremeyeceğimi bana söylemeye çalışmak inanılmaz bir küstahlık ve dünyanın merkezinde sanki kendisinin durduğunu zanneden bir dallamalığın belirtisidir. Bunlara dikkat edelim lütfen. Ha, fikir paylaşsanız hiçbir problem yok. Az önceki öğrencimin söylediği gibi. Şimdi oraya gelelim. Şamil Bey bakayım ne yazmışsınız. Şimdi Apple konusunda asıl konuşmamız gereken tarafa geleceğiz şimdi tekrardan. İşte ben Apple'ı gömdüm mü? Ben, ben Apple'ı yerin dibine soktum mu? Soktum diyelim. Hani sokmadım da hadi sokmuş olayım. İşte arkadaşlar verilmesi gereken cevap ya da işte konuşmak istiyorsanız konuşulması gereken tavır bu tavır, şuradaki tavır. Hocam güzel söylüyorsunuz da ben de şu kadar yıldır Windows kullandım ama şöyle şöyle şeylerden çok bıktım. O yüzden ben de Mac'e geçeceğim. Peki buna ne diyorsunuz demiş. Ne kadar güzel. Yani kendisinin neden Mac tercih ettiğini yazan yorumlara ben e, haksızsınız diyecek değil zaten. Bana ne, de, ne demem gerektiğini söylemek yerine bakın ne demiş arkadaşınız. Ama ben de şu sebeplerden dolayı Mac'e geçeceğim demiş. Ve bu konuyu yorumlamamı istemiş.